Nerede kalmıştık Şaban?
Düşman gavuru sana saldırdı.
Ne? Bak şimdi. E, üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya. Birini gözünden.
Yok ya!
Ya.
Allah Allah!
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan! Ne oldu benim yemeğime?
Ya. E, deminden beri yiyorsun ya Şaban.
Yedim değil mi? <laughs>
Ya.
Tevekkeli karnım davul gibi şişti. Bu mercimek çok gaz yapıyor canım.
Ya. Yapmaz mı? Hadi birer de sigara içelim bakalım.
Bak Ramazan, bir tek kalmış.
Ya. Ver. Şimdi kardeş payı olsun bari değil mi? Ee, al. Heh.
Sigaramı versene ulan eşşoğlu eşek!
Ah, ah.
Düşman hücuma kalktı, silah başına! Ateş!
Kumandanım, bunu ne yapayım?
At çabuk!
Peki efendim. Israrla atıyorlar kumandanım, gene geldi.
Ver şunu bana!
Sen zahmet etme, ben atarım.
Ver diyorum!
Vallahi olmaz.
Oğlum ver!
Çok ayıp oluyor kumandanım, vermem.
Ver ulan, patlayacak şimdi!
<laughs> Elinde patlat.
Bu elimin haline bakın! Niye böyle oldu? Ha? Niye?
Niye acaba Ramazan?
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Benden bahsediyor.
Bu bomba atmasını bilmeyen hayvan feci şekilde cezalandırılacak!
Bak zavallı.
Şaban!
Ne?
Gel buraya!
Beni çağırıyor, gideyim mi? Geldim kumandanım.
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes! Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. O düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka!
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parola man kafa.
Hayır sersem, parola şafak!
Parola sersem şafak.
Şafak be salak, şafak!
Parola şafak ve salak.
Hayır sade şafak!
Parola sade şafak.
Şafak! O kadar! Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin, anladın mı? Kumandanın bilmese onu da geçirmeyeceksin.
Aman efendim, estağfurullah.
Aptal! Geçirmeyeceksin! Unutma! Ben bile bilmesem beni de geçirmeyeceksin. Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan Şafak!
Evet, Şafak ulan Şafak!
Çavuş! Al bu sersemi, öğret parolayı, dik nöbete!
Şafak, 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 Şafak. Dur, kimdir o? Parola!
Benim evladım, kumandanın Hüsamettin.
Ah canım kumandanım! Gecenin bu vakti sokakta ne işin var?
Şöyle biraz dolaşayım dedim de.
Dur, kımıldama, parolayı söyle.
Ben senin kumandanın değil miyim evladım?
Evet ama sen söyledin parolasız kumandanı bile bırakma diye.
Doğru, bravo. Parola şey de evladım.
Neydi?
Canım ben sana söyledim ya.
Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola... Dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak!
Yerinde vuku'a gelen kazanın tatbikatı için vakanın aynen tekrarına karar verildi.
Er Şabanoğlu Şaban, dün gece neredeydin?
Böyle havadar bir yerde nöbetteydim.
Ya siz Miralay?
Ben de nöbet yerindeydim.
Olay nasıl oldu?
Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak bak.
Aptal! Ben kumandanım.
Evet. <laughs> Kumandana parolayı sordum.
Ne dedi?
Bir şey diyemedi.
Aman efendim, benim parolayı bilemememe imkan var mı?
Ha? İşte bana da böyle dedi.
Sonra?
Gene parolayı sordum.
O ne dedi?
Bilemedi mi?
Bilemedi. <laughs>
Aman efendim.
Sen ne yaptın?
Üçe kadar saydım, sonra ateş ettim.
Nasıl?
İşte böyle.
Aa!
Galiba gene vurdum. <laughs> Hey Allah ya! <laughs>
Geberteceğim! Bırakın bu herifi öldürmek vatana hizmet yapmayın! Harp halidir! Bu herifin hesabını benden sormazlar! Bırakın! Bırakın! Bırakın!
Kumandanım, umumi karargâhtan geliyorum. Harp bitti, mütareke oldu. Asker terhis olacak.
Öyleyse ben artık asker değilim. Demek ki siz beni vuramayacaksınız. Verin elinizi öpeyim.
Defol! Gözüm görmesin seni! Şaban! Şabanoğlu Şaban! Sivil hayatta karşıma çıkma! İlk gördüğüm yerde vururum seni!